Program uyguladık. Bir senenin başında, bir senenin ortasında, bir de senenin sonunda değerlendirme, eğitim öğretimle alakalı değerlendirme toplantısı şeklinde bir açıklama yapalım istedik. Bu vesileyle bugün birlikteyiz. Ben tekraren söze başlarken davetimizi kırmayıp aramızda bulunduğunuz, soframıza beraber oturduğumuz için ben her birinize teker teker teşekkür etmek istiyorum. Eğitim Bir Sen, Emre Başkan bir nebze bahsetti. Türkiye'nin şu an en büyük sivil toplum örgütlerinden birisi. Biz her yıl üye sayımızın üzerine yeni eklemeler yaparak daha büyük kitlelere eğitim camiası adına daha kıymetli işlere imza atmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıldan bu yana üye sayımızı hem şube alanımızda hem Türkiye genelinde arttırdık. Eğitim Bir Sen özelinde, Memur Sen genelinde de bir milyonun üzerinde konfederasyonumuzun üye sayısı ortaya çıkmış oldu. on beş Mayıs tarihi itibariyle memurlarda sendikaların üye sayımları belirlenir ve on beş Mayıs'ın hemen akabinde sayılar açıklanmış olur. Bu vesileyle Türkiye genelinde dört yüz yirmi bir bin rakamına Eğitim Bir Sen ulaştı. bir milyon yetmiş bin rakamına da Memur Sen'imiz ulaşmış oldu. Bu anlamda sizlerin vasıtasıyla bu süreçte yanımızda duran, yöremizde duran, üyemiz olan, yönetim kurulu üyemiz olan, okul temsilcimiz olan, çalışmalarımıza destek olan arkadaşlarımıza hassaten teşekkür etmek istiyorum. Eğitim öğretimin gündemi yoğun. Her ne kadar dönemi kapatıyor olsak, önümüzdeki hafta karneleri veriyor olsak da birçok konu başlığı var eğitim gündemiyle alakalı bahsedebileceğimiz. Ben bu yıl Öğretmenler Odası ziyaretlerine başlarken hep şu cümleyle sürece başlamıştım. Son yıllarda çok sıkıntılı dönemler yaşıyoruz. İnşallah bu yıl eğitim öğretim sürecine sekteye uğramadan, büyük problemler yaşamadan nihayete erdiririz diye Eylül ayında ilk girdiğim okullarda bu cümlelerle başlamıştım. Bunu şunun için söylemiştim. Bir üç dört yıl öncesine döndüğümüzde yaşadığımız pandemi süreci iki yıllık, iki buçuk yıllık eğitim öğretim sürecinin tamamını neredeyse sekteye uğratmıştı. Ardından geçtiğimiz yıl eğitim öğretime başladık ama altı Şubat'ta yaşadığımız o kötü hadise, deprem hadisesi yine ister istemez eğitim öğretimde ciddi aksaklıklara sebep oldu. Bu yıl eğitim öğretime başlarken herhangi bir sıkıntı olmaması temennisiyle söze başladık, sürece başladık. Küçük bazı problemler olsa da genel manada sıkıntısız bir şekilde eğitim öğretim dönemini bitirme aşamasına gelmiş durumdayız. Eğitim öğretim gündeminin temel başlıklarında şu anda kamuoyunda çok tartışılan üç dört tane özel gündem var. Bunların en başında Öğretmenlik Meslek Kanunu geliyor.
Sonrasında T Y Y M M M diye kısalttım ben adını. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli dediğimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni geliştirdiği, geçtiğimiz ay taslak olarak yayınladığı ve geçen hafta itibariyle Talim Terbiye Kurulu'nda onayladığı bir yeni müfredat modeli var. Özellikle bu iki gündem eğitimcilerin son bir yıllık gündemini yoğun bir şekilde işgal ediyor. Öğretmenlik Meslek Kanunu önümüzdeki ay muhtemelen yasalaşmış olacak. Geçtiğimiz hafta itibariyle bir taslak, kanun taslağı paylaşıldı. Kanun taslağının içinde bizim Eğitim Bir Sen olarak şerh koyduğumuz ya da desteklediğimiz bazı maddeler var. Özellikle uzman ve baş öğretmenlik serüvenleriyle alakalı bizlerin uzun yıllardır gündem ettiği beş yılını dolduran öğretmen arkadaşlarımız uzman, on yılını dolduran arkadaşlarımız baş öğretmen olsun diye ifade ettiğimiz süreci maalesef kanun taslağında bakanlık on yıl ve yirmi yıl olarak tasarlamış durumda. Biz bunu daha aşağıya nasıl çekebiliriz diye yoğun bir şekilde diplomasi devam ediyor. Bununla birlikte yirmi yılını doldurmuş arkadaşlarımızın baş öğretmenlik süreçlerini beklemeden hemen almalarıyla alakalı bir gündem var. Taslağa bu yazılmış. Bunun çok kıymetli bir gündem olduğunu ifade ediyoruz. Öğretmen arkadaşlarımızın yoğun bir şekilde endişe duyduğu rotasyon, yani zorunlu yer değiştirme gündemi var. Bununla alakalı da konuştuğumuz birçok ortamda arkadaşlarımız bu konuyla ilgili rahatsızlıklarını dile getiriyorlar. Biz rotasyon konusuyla alakalı şunu söyledik. Rotasyon şu an öğretmenlerin gündemine sokulması gereken aslında en son şey. Doğal olarak Türkiye'de yaşanan ekonomik krizden, ekonomik dalgalanmadan en fazla sıkıntı yaşayan kesim maalesef sabit ücret alan, aylık maaş alan kesim, doğal olarak memurlar, doğal olarak öğretmenler. Öğretmenlerin ekonomiyle alakalı bir gündemleri varken rotasyonu konuşmak, zorla bir arkadaşımızı bir ilçeden başka bir ilçeye, bir bölgeden başka bir bölgeye tayin olmasının tartışılmasının bile doğru olmadığını söyledik. Ve kanun taslağında da rotasyonla alakalı gündem ortadan kalkmış oldu. İnşallah bakanlık öğretmen arkadaşlarımıza zorunlu bir rotasyon süreci yürütmeyecek. Bununla birlikte biraz daha üst kadrolarda şube müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcılığı, müfettişlik, ilçe müdürlüğü gibi kadrolarda uzman ve baş öğretmenlik kavramlarının maalesef taslakta yer almadığını görüyoruz. Biz ısrarla bu arkadaşlarımızın totalde beş bin, bilemediniz altı bin kişiye tekabül ettiğini biliyoruz. Hadi on bin kişi olsun totalde. Bu rakamların maliye bütçesine çok fazla sıkıntı oluşturmayacağını düşünerek bu arkadaşlarımızın da mutlaka uzman ve baş öğretmenliklerinin verilmesi gerektiğini her platformda ifade ediyoruz. Bu süreç içerisinde Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun en önemli gündem maddesinin şiddet olmasıyla alakalı bir gündem yürütmüştük bugüne kadar. Hatırlarsınız, iki hafta önce tüm Türkiye'de bütün öğretmenler iş bıraktılar. Eyüp Sultan'da bir okul müdürü arkadaşımıza bir öğrencisi tarafından katledilmesiyle sonuçlanan hadisenin üzerine tüm Türkiye'de sendikaların tamamına yakın ortak karar alarak bir cuma günü iş bıraktılar ve basın açıklamaları, eylemler gerçekleştirdiler. Buradaki yapılan eylemlerin amacının özellikle son dönemde öğretmenlere, eğitim çalışanlarına karşı yapılan artan şiddet olayları olduğunu söylemek istiyorum. Yine meslek kanunumuzda öğretmenlere, eğitim çalışanlarına uygulanan şiddetle ilgili bazı yaptırım konuları var. Bunların kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Özellikle okulda herhangi bir çalışana şiddet uygulayan kişinin cezasının yüzde elli artırımlı uygulanacak olması, tutuklu yargılanacak olması, herhangi bir cezai indirimden hiçbir şekilde faydalanamayacak olması, bunun kanuna girmiş olmasının çok kıymetli olduğunu ifade ediyoruz. Dün Çorum'da yine bir öğretmen arkadaşımıza benzer bir hadiseyle maalesef karşı karşıya kaldık. Onun için hızlı bir şekilde bu öğretmenlik meslek kanununun en erken biçimde yasalaşmasını bekliyoruz ve buradan sizlerin aracılığınızla da tekrar ifade etmiş oluyoruz. Yine bir maarif modeli tartışıldı. Müfredat, yeni bir müfredat. Son üç aydır, dört aydır eğitim öğretimin gündemini meşgul eden bir müfredat taslağı paylaşıldı bakanlık tarafından. Yaklaşık bir ay askıda kaldı. Hem sivil toplum kuruluşları, hem kamu kurumları, hem de özel olarak konuyla alakalı ifade beyanında bulunmak isteyenlere taslakla alakalı ifade alanı açılmış oldu. Biz uzun yıllar sonra bir müfredat çalışması yapılmış olmasını çok kıymetli buluyoruz. Müfredatın sadeleştirilmiş olması, Türkçe kavramların içerisinde yoğun bir şekilde yer alması, bununla birlikte ahlak, erdem gibi kavramların müfredatın içerisine yoğun bir şekilde yedirilmiş olması ve son dönemde bazı teknolojik gelişmelerin veya dünyadaki bazı süreçlerin müfredatın içeriğine bir şekilde yerleştirilip öğrencilerimizin gündemine sokulmuş olmasını çok kıymetli buluyoruz. Onun için müfredat hazırlığı sürecini cesur bir adım olarak görüyoruz. Müfredatımızın içinde bulunan bazı geçmişten kalma, özellikle biyoloji gibi, sağlık bilimi gibi derslerde Darwinizm'den, bazı seküler kavramlardan, Müfredatın arındırılmış olması ya da bununla alakalı bir başlangıç yapılmış olması bizce çok kıymetli. Tek başına müfredatın değiştirilmesi, şekillendirilmesi aslında bir anlam ifade etmiyor. Bununla birlikte bizim öğretmen arkadaşlarımızın çalışma alanlarının daha düzgünleştirilmesi, onlara eklenecek bir takım hizmet içi eğitim çalışmalarıyla hem müfredatın güçlendirilmesi hem de yeni hazırlanacak kitaplarda, müfredata bağlı olarak hazırlanacak kitaplarda bu kavramların doğru bir şekilde yer almasının önemli olduğunu ifade ediyor ve bu konunun önümüzdeki süreçte daha çok tartışılacağını da öngörüyoruz. Yine bunun yanında okullarımıza atama usulüyle yapılan yönetici belirleme sistemi ile alakalı bazı arazi durumlar, sıkıntılı durumlar olduğunu görüyoruz. Bunu her platformda ifade ediyoruz. Sizlerin aracılığıyla tekrar ifade etmiş olmak istiyorum. Özellikle yeni hazırlanan yönetici atama yönetmeliğiyle birlikte okul müdürlüğüne, müdür yardımcılığına hemen yeni başlamış, üç dört yıl olmuş genç arkadaşlarımızın sistem içerisinde kalmasının biraz zorlaştığına şahit oluyoruz. Bu anlamda önümüzdeki yıl yönetici atamalı, atama yönetmeliğinin yeniden güncellenmesi gerektiğini her platformda ifade ediyoruz. Yine bakanlığın son dönemde öğretmen atamalarının yönetici yerleştirmelerinin standart bir takvime bağlamış olması, atamaların hemen Nisan-Mayıs aylarından başlayarak okullar açılmadan süreçlerin tamamen nihayete erdiği bir denklem oluşturmasını kıymetli buluyoruz. Ama bunun yanında ilk defa göreve başlayacak, mesleğe başlayacak öğretmen arkadaşlarımızın mülakata tabi tutulmasını doğru bulmuyoruz. Bize göre yirmi yirmi beş yıl süresince eğitim öğretim hayatı içinde kalmış, öğretmen yeterliliğini elinde aldığı diplomasıyla belgelemiş bir öğretmen arkadaşımızı yeniden bir mülakat sisteminin içine dahil etmek doğru değildir. Eğer bununla alakalı bir çalışma yapacaksanız bunu eğitim fakültelerinde öğrenci seçerken ya da eğitim fakültelerinde öğrenciler öğretmen adayıyken yapmak gerekir. Yüzüp yüzüp kuyruğuna kadar geldikten sonra biz sizi alıyoruz, bir mülakata tabi tutacağız, bir çalışmaya tabi tutacağız. Bu çalışmanın sonucunda uygun görürsek sizi öğretmen olarak atayacağız, uygun görmezsek siz yeniden hazırlanın diye geri döndürmek hem doğru değildir hem de adil değildir. Çocuklarımızın, gençlerimizin, ailelerimizin verdikleri emeklere yazık etmek demek. Bu anlamda bu süreçle ilgili baştan beri kanaatimiz hep aynıydı. Bu kanaati taşıdığımızı ve devam ettirdiğimizi ifade etmek istiyorum.
Yine son gündem maddelerine doğru ilerlediğimizde Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olmanın bize verdiği sorumluluk, bize verdiği yük, tabii ki eğitim öğretim gündemiyle alakalı bir gündem yürütmekle beraber sosyal hayatla ilgili dünyanın başka ülkelerinde yaşanan, bizim insanımız olarak kaydettiğimiz, kabul ettiğimiz insanların gündemleriyle alakalı gündem oluşturmak da bizim için önemli diye ifade ediyoruz. Bugün neredeyse altıncı ayını bitirdik, yedinci ayına doğru ilerlediğimiz bir Filistin, bir Gazze gündemi var. Günlerdir bombalanan bir şehir, öldürülen anneler, kadınlar, çocuklar, babalar, onlarca insan, binlerce insan. Bunları muhakkak her dönem gündemimizde tutmanın doğru olduğunu, bunlarla alakalı basın açıklamaları, yürüyüşler, çalışmalar, etkinlikler yapmanın kıymetli olduğunu ve elimizden geldiğince bu konuyla alakalı da gündem yürüteceğimizi ifade etmek istiyorum. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde bazı ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerimiz bu konularla alakalı çeşitli yarışmalar, etkinlikler, organizasyonlar yaptılar. Bakanlığımızı da, Milli Eğitim Müdürlüklerimizi de bu anlamda yaptıkları bu kıymetli çalışmalar için sizlerin aracılığıyla tekrar tebrik etmek istiyorum. Filistin meselesi, Gazze meselesi sadece bizim meselemiz değil, tüm dünyanın meselesidir. Eğitim öğretim gündeminin muhakkak içinde, yanında, yöresinde bir yerinde olması gereken bir gündemdir. Mesele sadece Filistin meselesi de değildir. Bugün Doğu Türkistan'da, Suriye'de, Müslüman coğrafyanın neredeyse tamamında yaşanan benzer durumlar her zaman bizim gündemimizde olmalıdır. Biz üzerimize aldığımız mesuliyet gereği, sorumluluk gereği bu gündemleri, bu konuları her yerde konuşmaya, bunlarla alakalı gündem oluşturmaya da devam edeceğiz. Ben bu vesileyle kendi hazırladığım gündemi burada bağlamış olayım. Sizlerin sormak istediği, gündeme getirmek istediği, sendikamızın fikrini, herhangi bir konudaki fikrini, zikrini merak ettiğiniz konular varsa onlarla alakalı da birkaç soru alarak programımızı nihayete erdirmiş olalım istiyorum. Buyurun.